Let the darkness take control.
Herkese merhaba arkadaşlar. BuraKing'e hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ve evet, neden dört haftadır video atmıyorum? Ee, çünkü biraz sıkıntılar oldu. Videolar izlenmiyor bir. Skibidi Tuvalet videosu hariç. Ee, ve iki, oyun bulamıyorum. Üç, okullar. Ee, ve okul demişken yarın tatilin son günü. Neyse, hemen videomuza geçelim. Ha, bu arada neden mi video çekiyorum? Bu arkadaşımızın yorumu. Bu arkadaşımızın yorumu. Ve yeni bir çekiliş başlatıyorum. Ve bu birkaç haftalık olacak. İki haftalık mesela. Ee, bu arkadaşımız mesela bize yorum yollamış. Intromik olmuş falan filan. Ve gelip buna abone oluyorum. Ee, ve o da benim gibi on yaşındaymış. Neyse, abone olalım. Tabii ki de bildirimleri de açıyoruz. Ve kardeşim hayırlı olsun abone. Neyse, hemen videomuza geçelim. Burada sunucu açıktı. Tabii ki de ne oynuyoruz? T N T Tag. T N T Tag çok severim. Herkes biliyor bunu zaten. Videolarımı izleyen biliyordur zaten. Ee, ben niye neyse ve zaten diyorum. Ee, şimdi T N T Tag burada da niye bu kadar kasıyor? Bir şeyler mi açık arkada? Şöyle. Ha, şunu bir sonlandır. Sonra başka bir şey gerek yok. Hay sen. Ee, devam ediyoruz. Bir dakika. Ha. Ha evet, şimdi kasmıyor. Ee, yirmi iki kişilik olan sunucumuza girelim. Ya aga, T N T Tag'i çok özlemişim. Bayağıdır da Minecraft oynamıyorum. Arkadaşlar video çekerken sarıyor. Lan unuttum ben bu T N T Tag'i. Neydi lan? Ha, bu şeyler veriyorduk. T N T mi veriyorduk? Aa, unuttum. Ananın. Oğlum küfür etçi. Konuşamıyorum. Aa, T N T var. Tamam, şimdi hatırladım. T N T ile vuruyoruz. Aynı şunlar gibi. Kaç. Kaç. Speedruncıyım ben arkadaşlar. Tabii ki de şaka yaptım. Ee, koş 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 koş. Yıllar sonra T N T Tag çekiyorum. Evet. Hem de video çekiyorum. Hiç video çekmeyen ben ilk defa video çekiyorum. O ne lan? Sünger Bob değil mi?
Bu arada Friday Night Funkin' videoları da çekeyim mi? <gasps> Kaç. A F K. Enayi. Hey selam. Oha, herkes patladı. Niye oha diyorum ki? Şimdi yanımdaki birisi olacak. Oldu mu? Olmamış. Ama yine de ben boş, bomboş bir yere gideceğim. Mesela buraya şaka yap. Ee, böyle güzel bir yere böyle saklanacağım. Hiç kimse olmayacak. Burası değil. Kesinlikle. Ee, nereye girsek? Bu arada arkadaşlar Undertale'a başlayayım mı? Yorumlara yazın ya da ben anket başlatırım. Siz e, şey yapmayın. Anket başlatacağım. E, artık çevrim içiyim. Tabii okullardan sonra çevrimçi olabilirsem. E, bu arada ortaokula geçtim. Evet, yeni söz bulundu hep. Neyse diyordum şimdi. Bu arada bu arada. Hey, ben T N T T N T'yim evet. <laughs> Aa, patladılar mı? Ha, unuttum. Ha, bu arada neden kamera yok? Bak yine bu aradaya başladık. Kamera neden yok? Çünkü kamerayla bir sorunum oldu. Kamera küçülmüyor. Kamerayı küçültemiyorum abim. Ekrana tam ekran giriyor böyle. Ama explosion mı? Ha? Bu arada bak bu arada dersem bir daha. Üçüncü round. Bakalım on round falan yapabilecek miyiz ya da kazanacak mıyız? Hiçbir videoda kazanamadık. Hadi ilk defa video çekiyorum hadi. Hadi. Hadi bir tane win ver bize. Hadi. Kere bile kazanamadım. Ee, patlama. Herhalde patlama şu yandaki explosion mıdır nedir? Ya bana gelmesin lütfen bak. Çok iyi gidiyoruz. Bana gelmesin. Bana gelmesin. T N T bana gelmesin. Ya da şuna. Ha tamam, gel diğerlerine. Ee, round dört başladı. otuz saniyemiz var yine. otuz saniye şimdi kaldı. Ha, bu arada bir de kursum var hafta sonları. Saat üç, üç buçuk, üç buçukta. Ee, yani o yüzden bayağı bir video sıkıntımız var. Ya arada sırada gelir yine. dört hafta beklemem tabii ki, o kadar uzun sürmez. beş, dört, üç, iki, bir. Hadi. Hadi. beşinci round. Oğlum ilk defa beşinci rounda geldim bu arada. Ben hiç beşinci rounda gelemedim. Videolarda da öyle. Ve neden hep otuz beş saniye oluyor? Ya aga kesin altıncı roundda bana gelecek. Ben de patlayacağım değil mi? Aga ben biliyorum. Ben biliyorum. Benim benim şans benim şansım bu aralar az.
İlerleyelim şöyle. Ee, nedense içim ürperdi. Kesinlikle T N T bana geleceği için ürpermişimdir. Aha! Hadi bak, sakın bak, o kadar uzaklaştım. Hayır, bana gelmez. Aman niye base'den başlattın ki? Kaç. Kaç. Aga bunlar gelecek ki. Aa! Allah belanı. Gelmiş arkamdan sinsi şerefsiz. Gel buraya. Speedruncıyım lan ben. Hayırdır? Ama o da hızlı. Zıbam. Hadi bay bay. Ama gelecek. Ama gelecek. Oh, patladılar. Easy peasy. Oğlum ilk defa oluyor. Peşimden kesin birisi geliyor. Şu an tamam gelmiyormuş. Ama kaçmamız lazım. Kaçın. Kaçın. Hadi sonunda ben kalacağım lan. T N T Tag prosuyum ben. Hadi lan. Bayağı kişi patladı bak, görüyor musunuz? Chat'te bin kişi patlıyor ama hala kazanamıyorum. Bak T N T sesleri geliyor bak bir. Ateş sesleri geliyor derken sekizinci round buna gelecek ya da bana gelecek. Aa! Base'den başladı hep. Yine aynı taktikte kaçtım mı? Kaçmamışım. Yine aynı adam bu. Beni yakalayan Şerro. Oğlum hayırdır? Ben senden daha iyiyim. Hadi. Patladı. Tamam, mikrofonu kırdım. Huu, o neydi? Nasıl bana geldi? Nasıl bana? Nasıl? Sen bana bunu nasıl yaparsın? Ananın. Küfür ettireceğim bana. Gel buraya. yirmi kedi geldi. Hayır. Bu arada yeni kedi aldığımı söyleyeyim. İsmi Pudding ve öleceğim. Öldüm. Hayır. Ama hayır. O kadar dokuzuncu round. Patladım. Oturup bekliyoruz. Evet. Bay bay. Zalim dünya. <laughs> Hadi bir kere daha yapalım. dokuz dakika olmuş. Ne ya? Ee, tek kişi kalmış bir de. Neyse play again diyelim. Neyse yine başladık.
Tamam, yine on dokuz kişilik bir güzel takım bulduk. Ya şu şeye geçer. Yine başlayacak. Hadi arkadaşlar, bu sefer bu sefer kazanacağız lan. Hadi lan, kazanacağız. T N T bana gelmezse. Ananı uçuyorum. Messi, Messi, Ankara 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 Messi, gel buraya. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Uçuyorum ya. <laughs> Şerro bir de beni itliyor oğlum. Vurma olmasa ne yapardın acaba? Öldüm ben ya. Öf. Yine öldüm. Daha ilk round ama. <laughs> Ya ama hayır. Ama hayır. Easy easy yazıyor hatta saattir. Messi. İntikamımı alacağım. Messi. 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 Lionel Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi yendik. Ankara Messi. Ankara. Ya, şanssızlık işte demiştim. Şanssızlık. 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 Birazdan düşeceğim mesela. Sibel! Ya ama nedir? Bir de bağırmalarım zaten. <laughs> Erkekçe bağırmalar. Evet. Git buraya. Şuraya gidelim. Önüme çıkarsa yine söverim. Önüme yine çıkacak. Kaç. Ananı. Ya ama niye hızlısın? Ama sen niye hızlısın? Ama sen ama sen çok hızlısın. Ama sen ama sen ama sen ama sen ama sen bir şerefsizlik yapıyorsun. Ama hayır. Ama senin ben Ay hayır. Patlayacağım. Ha hayır. Ha, ha. Tamam. Ya niye bu kadar gerici bu T N T tek? Erkeksi bağırmalar. Kesinlikle videonun başlığı. Kesinlikle koyacağım bunu, biliyorsunuz değil mi? Aa. Ay. Ne oluyor lan? Ay, ay, engelli sesler çıkartıyorum. Ne kadar güzel. Woo. Uçuyor. E. Uçuyor. Çık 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 çık. Çık çık. Speedrun. Speedrun man. Bakın nasıl speedrun yaptım. Şu an burası bomboş. Mükemmel bak. Hadi bu sefer belki şansım var. Hadi bu sefer belki belki. Belki belkisi belkisi. Delirdim kazanamadığım için oyunu. Belkisi belkisi deyip duruyorum. Selamünaleyküm Spider. İnşallah sana gelmez. Aa! Lan sen düşman çıktın. Seni hiç sevmiyorum. Şerefsiz.
Spider-Man seni emcüklerim bak. Git. Emcüklerim derken döverim. Şimdi yanlış bir şey anlamayın da. Git lan düşman. Düşman. Düşmandan kaçmak istemem ama kaçasım geliyor. Düşmanları sevmem. Hiç kimse Ana! Yaptıkları şeye baksanıza. Bilgisayar bilgisayar koymuş. <laughs> Beyzen bekleyeceğini bilmiyordum. Kaç. Güzel kaçtık da düşmanım arkamda. Düşmanım ark. Düşmanım önümde. Ama düşmandan kaçtım. Yeah. Biz hep buralardayız. <gasps> T N T peşimde. <gasps> Ananı. Gel buraya. Gel buraya. Senden daha hızlıyım. Git lan. Kaç. Ya ama T N T'ler çok hızlı. Bana ne ya? Bana ne? Patla! Patla! Evet, biraz sinir krizi geçirdim. Kusura bakmayın. Ama kardeşim sen de patlamıyorsun. Tıklıyorum adama patlamıyor ya. Bak yine şanssızlığım üstümde. Ya, dua et ki, dua et ki şanssızlığım üstünde. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Herkese bay bay.